Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün 28 Şubat. Bu arı Anadolu arısı. Şimdi onun kış çıkışı kontrolünü yapacağım. Bu arıya gereken ilgiyi gösteremedim aslında kış öncesi ama şu anda durumunu kontrol edeceğim. Güzel uçuş yapıyor. Sanırım durumu iyi. Şimdi çerçeve çekip kovan içine de bakalım. Ben arılarımı daraltmıyorum bildiğiniz üzere. Hiçbir arı ırkını daraltmadım. Hepsine aynı muameleyi gösterdim. Hepsinde de durumlar güzel gözüküyor. Şimdi bu arıya sonradan çerçeve ekledim kışa girerken. Ama yeterli beslemeyi yaptın mı derseniz yapmadım. Bakalım durumu ne? Bu arada benim gördüğüm olumsuz taraf, arı biraz saldırgan. Bu boş çerçeve. Bunda bal var biraz. Bunda da güzel bal var. Bu tarafında da biraz var. Bu tarafları tüketmiş. Güzel ballı bir çerçeve bu. Gayet iyi stoğu var.
Bu da bayağı ağır çerçeve. Burada yavru var. Şimdi burada şurada polen var. Burada güzel kocaman bir bal kemeri var. Ve iç kesimde de şurada da larvalar var. Araya köprü örmüş. Bu yüzüne bakınca bu tarafta henüz yok. Ama bayağı bayağı bir bal var. Bu iyi, güzel. Evet, yavru alanı. Yine burada yavru var. Arada polenler var. Dışa doğru larva, yumurta. Güzel, beğendim. Yalnız şu bal kemerinin muazzamlığına bakın. Yani bu arada bu şekilde şu anda. Çok güzel. Yavru alanı gayet tutumlu bir arı. Bu arı ile ilgili planlarım, bu arıdan ürettiğim ana arılara Buckfast erkeklerinin genini katmak. Arı biraz bazen yani günü gününe uymuyor, bazen saldırabiliyor. O saldırganlığı kırmak, bal konusunda da biraz daha ehlileştirmek. Bir takım öyle çalışmalarım var. Burada evet, ana arı yumurtayı şu görülen boşluğa komple sermiş. Şurası komple yumurta. Bu tarafa doğru bir şey yok. Bu tarafı açıp tüketmişler galiba. Yine güzel bir bal kemeri var. Ana arı da burada geziniyor. İlk kışını atlattı bu ana arı. Şurası komple yumurta. Ana arı burada. Bal kemeri gayet iyi. Bakın el demirine atlıyor arı. Yani atlıyor ama henüz bir iğneleme yok. Ana arıyı da böyle sakince buraya bırakalım.
Gördüğüm kadarıyla bal kemerinin altında, yani kalın bal kemerinin altında yavru atmayı seviyor arı. Güzel. Tam olarak tam kozunu oynamamış. Şu anda bu da ballı, hem de açık yem de var orada. Bu tarafı boş. Bu arıyı beslemem lazım benim görünen. Bu arıya koyu yem vereceğim. Bunda da hafif açık var ama bu tarafı boş. Şu tarafında küf var. Korkuyorum silkelemeye. Aslında değiştirilebilir bir çerçeve. Hem küflü hem eski. Bu tarafı ballı. Üst tarafında biraz hafif bal var. Bu da boş bir çerçeve olarak bırakmışım onu. Evet. Arı şu anda güzel bir şekilde, ihtiyatlı bir şekilde yavrusunu yapmış. Ana arı güzel yumurta atmış. Bu dışarıdaki bu iki kabarmış çerçeveyi arı artık yavru atmaya çalıştığı sırada kendisine polenli ile yavrulu çerçeve arasına girerek kendisine saha açacağım. Ama onu bir dahaki kontrolde yapacağım. Şu anda herhangi bir çerçeve oynayıp düzenini bozmak istemiyorum. Çünkü diğer arılar gibi açmamış yavru alanını. Yani ne kadar bakabilecekse o kadar yapmış. Güzel de yavrusu var. Nüfus olarak da iyi şu anda. 1, 2, 3, 4, 5 çerçevelik sapasağlam bir arı. Evet, bu arıyı da beğendim.
Elimdeki arılar bu sene zaten kış kaybımda yok. Hepsi çok güzel yolunda ilerliyor. Hepsinin maşallahı var. Kafkas ırkı, Anadolu ırkı, Karniyol, yine Bakfast soyundan gelen arım. Yani arılarım iyi. Irklar konusunda da yine bir paylaşım yaparım. Her arı ırkı iyidir. İyi bakarsanız iyi verim alırsınız. Arı ırkları arasındaki tercih çalıştığınız bala göre, ekonominize göre, zamanınıza göre değişir. Çalışma sisteminize göre. Benim daraltmadan yaptığım çalışma sistemime hepsi de adapte oluyor. Hepsi de uygun. Aralarında çalışma rahatlığı ve verim konusunda tercihlerim olur en fazla. Onu da zaten beğenmediğim noktalarda melezleme yaparak yapay tohumlamayla beraber biraz ehlileştirmeye çalışıyorum. Yani kendi arıcılığımı bu şekilde sürdürüyorum. Anadolu ırkı bu Türkiye'de Anadolu adıyla satılan, yani resmi bir işletmeden alınan bir arı. Şu anda gayet iyi, güzel yolunda ilerliyor. Aynı normal diğer bala çalışan, damızlıklardan üretilen bala çalışan arılar gibi bala çalıştırılacak bu arı. Performansını da takip edilecek. Herkese bereketli sezonlar.